Her gün attığın adımlar seni sadece bir yerden bir yere götürmez. Aynı zamanda sağlığını inşa eder. Her gün attığın adımlar sadece seni bir yerden bir yere götürmüyor. Aynı zamanda kalbini güçlendiriyor, zihnini dinlendiriyor ve seni daha uzun, daha sağlıklı bir yaşama taşıyor. Bu video serisinde yürüyüşün bedenin ve ruhun üzerindeki etkilerini ve nasıl daha etkili yürüyebileceğini anlatacağız. Eğer hala yürüyüşe başlamadıysan, belki de bugün tam zamanı. Yürüyüşün sağlığa faydaları. Yürüyüş, en basit ama en etkili egzersizlerden biridir. Düzenli yürüyüş daha fazla kalori yakmanı sağlar. Kalp sağlığını güçlendirir. Kemik yoğunluğunu artırır. Denge ve koordinasyonu geliştirir. Akciğer kapasitesini yükseltir. Kan şekerini dengeler. Eklem ağrılarını azaltır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sadece 10 dakikalık tempolu bir yürüyüş bile enerji verir, stresini azaltır ve ruh halini iyileştirir. Doğru yürüyüş nasıl olmalı? Yürüyüşten maksimum fayda almak için doğru form çok önemlidir. Dik dur. Omuzlarını gevşek tut. Bakışların ileriye odaklı olsun. Adımların topuktan başlayıp ayağın ucuna doğru yuvarlansın. Daha hızlı yürümek istiyorsan adımı uzatma, frekansı artır. Ve unutma, ayakkabı seçimi bu işin temelidir. Yürüyüş için uygun, hafif, destekleyici ve tabanı sağlam ayakkabılar kullanmalısın. Yürüyüşü hayatına nasıl dahil edersin? Yoğunluk bahanedir. Yürüyüşü günlük rutine dahil etmek sandığından daha kolay. Asansör yerine merdiveni kullan. Arabayı uzağa park et. Öğle arasında 15 dakika yürü. Akşam yemeklerinden sonra ailece yürüyüş yap. Toplu taşımada bir durak önce in. Her attığın küçük adım, büyük bir dönüşümün başlangıcıdır. Yürüyüşü hayatına nasıl dahil edersin? Kilo vermek istiyorsan, yürüyüş en güvenli yöntemlerden biridir. Temel kural basit. Yaktığından daha az kalori alırsan kilo verirsin. Yürüyüşünü zaman zaman tempolu hale getirerek, yokuş ekleyerek veya hafif ağırlıklarla destekleyerek kalori yakımını artırabilirsin. Günde 30 dakika tempolu yürüyüş, haftada binlerce kalori fazlasını yakmana yardımcı olur. Yürüyüşü hayatına nasıl dahil edersin? Yürüyüş sadece bir egzersiz değil. Bir kaçış, bir terapi, bir yenilenme yoludur. Bugün kendine bir söz ver. Bir adım at. Sonra bir adım daha. Çünkü sağlıklı bir hayat, tam da ayaklarının altında başlar. Eğer bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Daha fazla sağlıklı yaşam içeriği için bizi takip et.